bugün arabasına düşen bir asılsız bir haberi e, yanılamak istiyorum. Bugün arabasına düşen işte e, Belediye Başkanı kendi partisinden istifa edip Demokrat Parti'den aday olmuş. Böyle bir şey asılsız ve yalandır. Böyle bir şeye de inanmayın. Eğer öyle bir şey olsaydı ben bugün 500 kişiyle e, Demokrat Parti'ne geçseydim mutlaka basının haber olurdu. Mutlaka bir, bir resmi bir müracaatım olurdu. Ve tabii ben AK Parti İl Başkanına, gerek ilçe Başkanına, gerek Genel Merkeze de bunu ayrıldığımı bildirecektim. Ben bugün AK Parti'nin bir belediye başkanıyım. AK Parti'de mevcut belediye başkanıyım. AK Parti'de aday adayım. Bugüne kadar da aday adayım. Ve bugünden sonra da yine AK Parti'de devam edeceğim ve AK Partiliyim. Ben sizin de bu duyarlılığınızdan dolayısıyla teşekkür ederim. Sayın Başkanım tam da bu aday belirlenmeleri gündemdeyken, evet. bunu bu şekilde e, açıklanmasının farklı bir e, anlamı olabilir mi? E şimdi şöyle tabii herkes güçlüden yanadır. Hiç kimse zayıftan yana değil. Her zaman zayıf halka gider. Herkes güçlüden yanadır. Tabii bunlar da ha ne olur? Belki bugüne kadar bir partide açıklama olmadığı için ne yapalım? Biz bugünü önceden böyle bir tedbirimizi alalım ki işte e, hani geçmişimizde Demokrat Parti'nden kazandığımız için abi güçlü bir adaydır. Bu ne yapalım biz şimdi bunu kendimize empoze edelim yarın başka bir yerde aday olmasın diye böyle bir sans. böyle bir, bir şey tahmin ediyorum ama ben AK Parti'nin yine de söylüyorum. Ben AK Parti'nin şu anda mevcut belediye başkanını ve AK Parti'de aday adayım. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.